Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere en son gelen CS2 güncellemesinin hakkında konuşacağız. Birkaç skin değişti, bayağı bir sticker değişti. Onun dışında oyun içerisinde güzel, bence tatlı düzenlemeler geldi. Ne kadar gerekliydi, ne kadar gereksizdi bunlardan tartışacağız, bunlardan bahsedeceğiz. Doğal olarak ben edit yapmadığım için bildiğiniz üzere Tor CS'den başlayabiliriz. Öncelikle benim şahsen hoşuma giden editlerden, güncellemelerden bir tanesi geldi. Deathmatch oynarken, yani ölüm yarışı oynarken önce kill, sonra headshot oranı, sonra da damage ve toplam skorun şeklinde değişen bir leaderboard'umuz oldu. Yani listemiz oldu. Leaderboard'un tam Türkçesi bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bu sadece deathmatch'e özel bir şey. Diğerlerinde, diğer oyun modlarına gene aynı şekilde devam edecektir. Bunu söyleyeyim. Ben şahsen bayağı beğendim. Clean dediğimiz tertemiz tasarımlardan bir tane olmuş. Sonra devam ettiğimiz zaman arkadaşlar defuse atarken, smoke atarken, flashbang atarken, molotov, bomba atarken farklı bir şekilde normalde radyoda her zaman beyaz yazardı hatırlarsanız. Fakat yeni gelen sistemde renkler değişmiş ve muazzam olmuş. Benim bayağı hoşuma giden bir özellik oldu. Hem bomb site yazıyor hem renklendirme var. Kesinlikle ve kesinlikle muazzam. O kadar beğendim ki sizlere ciddi anlamda anlatamam. Ve sallıyorum işte defusing'in, decoy'un, smoke'un nerelerde olabileceğini hakkında da bence çok iyi bilgi veriyor ve takım arkadaşlarınızla konuşmadığınız takdirde, ki benim gibi düz 5 kişi Premier oynamıyorsanız, normal tek başınıza oynuyorsanız ben çok güzel bir update. Underrated diyebileceğim tarzda bir upgrade ve update ve upgrade de diyebiliriz kolaylıkla. Sonra Thor'un muazzam bir videosu var. Bunu izleyelim. Burada belli başlı değişikliklerden bahsediyor. Ben resimsel olarak göstereceğim kesinlikle bunları bu arada. Ama gene de hazır kendisi çok güzel bir şey hazırladığı için buna bakalım. Öncelikle Vertigo'daki değişen kısmı görebiliyorsunuz. Buradaki plank dediğimiz odun kısmı ikiye katlandı. Bir tane daha odun eklendi görmüş olduğunuz üzere. Bunun eklenmesinin sebebi odunun arkasından AWP'ler ya da uzun namlulu silahlar gözüküyordu. Ona bir güncelleme geldi. Sonraki güncellememiz Overpass'e gölgelendirmeler düzeltildi ve buradaki bankın yüksekliği düzeltildi. Görmüş olduğunuz üzere bank birazcık düzeltildi. O kadar yani. Buydu. Buradaki güncelleme çok saçma. Sütunun çevresindeki gölgelendirmeler ve beton detayları düzeltildi. Bu eklenmeye bile değmezdi. Bu arada önemli bir güncelleme. Görmüş olduğunuz üzere sola kocaman FBI'ın, özür dilerim FBI demişim. SWAT kamyonun orasına bildiğiniz ekstradan bir şey daha eklendi. Bu niye eklendi? Şunu söyleyeyim. Ben birkaç klipte kendi fikrim en azından onu söyleyeyim. Tekerleğe takıldığını gördüm oyuncuların. Ben de ara sıra oyunda belli başlı yerlerde takılıyorum ki Vertigo'da bir tane nokta var. Bu videoda var mı yok mu bilmiyorum. Ben oraya sürekli takılıyorum oynarken. Onu en sonunda düzeltmişler ki yüksek ihtimalle buraya da bunun eklenmesinin sebebi bu. Bence güzel olmuş. Yanlışlıkla takılmaya, bug'lara düzenleme gelmiş. Burada görmüş olduğunuz üzere Palace'ın üstünde ekstradan bir tane daha odun takviyesi göreceğiz. Odunların birazcık değiştiğini göreceğiz. Daha kalın bir odunlar olduğunu görüyoruz. Bu gene belli başlı grenade bug'larına, smoke flash bug'larına yol açabiliyordu. Gene AWP'yi aşağı doğru tuttuğunuz zaman namlu gene tahtadan dışarı çıkabiliyordu. Bu arada bunu bu videoda almayacağım fakat bahsetmek istediğim bir şey daha var. Belli başlı zeminlerde özellikle de bizim metal demirlik dediğimiz, işte korkuluk demirlik dediğimiz noktalara adım attığımız zaman normalde düz adım sesi çıkıyordu fakat artık metal sesi çıkacak onlardan da. Mesela Nuke'un B side'ın çevresinde full demirlik var ya, metal fence diyebilirsiniz, iron gate diyebilirsiniz, ne demek isterseniz yani. Onlarda birazcık ses düzenlemeleri var. Şurada çok ufak bir güncelleme var. Tam tamına ne olduğunu ben de anlamadım. Birkaç farklı açıdan da baktım. Inferno'da ışıklandırma güncellemesi var. Görmüş olduğunuz üzere daha parlak versiyonu, yeni versiyonu. Bunun dışında yine burada Banana'da bir ışıklandırma güncellemesi görüyoruz. Bunu gündüz Inferno'sunda farkını anlamazsınız ama gece Inferno'sunu yaparlar community map'lerde. Orada daha tatlı duracaktır eminim ki. Burada görmüş olduğunuz üzere yerdeki ufak bir güncellememiz var sadece. Bu arada Thor'un bu videosu yapmayı çok güzel olmuş. SS'lerden gösterecektim ki elimde SS'ler de var ama bu öyle çok daha smooth olduğunu söyleyebilirim. Burada gene aşağı alt zemin güncellemesi geldi Anubis'te. Öyle muazzam ahım şahım bir şey değil ama belli başlı problemleri kaldırmak adına. Ofise ufak bir güncelleme geldi. Buradaki saat ve bulaşık makinesinin rengi değişti. Ve ofiste şurada görmüş olduğunuz üzere kutuların yeri değişti kısacası. Ekstradan kutu eklenmedi fakat bir tık daha sağa kaydırıldı. Onun dışında devam etmek gerekirse Skins Monkey'nin burada güncellenen belli başlı şeylerin direkt kod haritasını almış ve bence muazzam bir şey yapmış. Tabii ki de kameramdan kaynaklı olarak ne kadar göründüğünü bilmiyorum. Yok, büyük bir çoğunluğu görünüyormuş. Burada değişen belli başlı olayımız Half-Life Alyx çıkartmalarımız birazcık değişmiş. Antwerp 2022, Atlanta 2017, Berlin 19 ve Boston 2018 olmak üzere burada önemli değişikliklerimiz olmuş. Çünkü bayağı büyük bir upgrade'ti. Tabii ki de hepsini teker teker göstermeyeceğim ama mesela burada Antwerp'ten çok güzel bir örnek gelmiş. Çerçeve kısmının birazcık daha değişmiş olduğunu, smoother deniliyor. Yani Türkçeleştirmek gerekirse daha temiz ve daha doğallaştırmak gibi anlatabilirim. Normalde yumuşağa çevriliyor bu ama yumuşak denilmediğine %100 eminim yani. Daha temiz ve güzel bir görüntü olduğunu görebilirsiniz görmüş olduğunuz üzere buradaki farkı. Ne kadar anlayabiliyorsunuz bilmiyorum ama en güzel farkı şuradaki siyah ekrandayken anlarsınız. Çevresinde ufak bir düzenleme olduğunu görebiliyorsunuz. Çevresindeki ufak bir düzenlemenin de skinlerde kendini daha iyi belli edeceğini kolaylıkla söyleyebilirim. Onun dışında pardon.
Yanlış oldu. Sponsorumuz var. Skins Monkey. Skins Monkey'de eğer hiç hayatınızda kullanmadıysanız arkadaşlar, global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. Hem hızlı hem de kolay. Doğal olarak APK'nizi kaptırmadığınız sürece de dolandırılma riskiniz de tamamen %0. Çünkü botlarla işlem yapıyorsunuz. İsterseniz takas banlı, isterseniz takas bansız skinlerde sahip olabilirsiniz. Belli başlı promo kodlarımız var. Onun dışında siteyi benim çevirdiğimi hatırlatmak isterim. Türkçe yaptığınız zaman siteye LEGOCAN çevirisiyle sahip de olabilirsiniz. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda 5 euro varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'lik bir bonus nakit yüklemelerinizi sağlayabilirsiniz. Tabii ki de sadece takas yapmanıza gerek yok. Skin almak istediğiniz zaman da kolaylıkla alabilirsiniz ki insanların bu kadar kıl olduğu bir dönemde botlarla iş yapmak bence her zaman daha temiz oluyor. Günlük, haftalık ve aylık çekilişlerimiz de var. Onlara da bakabilirsiniz. Hediyeler kısmında ya da freebies kısmında siteyi hangi dille kullanmak isterseniz orada mevcut. Sonra bug'lı olan M4A4 D1'e en sonunda düzelttiler. Allah razı olsun. Çok tuhaf duruyordu. Felaket tuhaf duruyordu. İnsana dönmüş, eski haline dönmüş, özletmişti. Benim de çok sevdiğim underrated ama bence çok pahalı skinlerden bir tanesi ve aynı Orion'da olduğu gibi float cap'i çok yüksek ve güzel floatlarda bulması çok zor bir skin. Burada bayağı temiz duruyor. Ama ne kadar temiz olmasına rağmen namlu kısmına bakın ya da buradaki Iron Sight deniliyor. Nişanga herhalde Türkçesi. Buraya baktığın zaman gene aradaki aşınmışlık seviyesini görebiliyorsunuz. Bunun dışında Vertigo'da Allah razı olsun önceden böyleydi. Artık sonradan böyle ve direkt burada plank wood artık ne demek isterseniz buraya tutan oyuncular AWP bakamıyordu. Çünkü AWP'nin namlusu bok gibi gözüküyordu. Fakat benim 20 kere değil en az 50 kere öldüğüm bir yer var Vertigo'da arkadaşlar. Ve benim deli dehşet öldüğüm bu yer burası değil. Benim deli dehşet öldüğüm yer burası arkadaşlar. A girişi, sallıyorum Molotov geliyor, bir şey geliyor, çıkacağım. Ben buradaki aptal şeye takılıyorum. Bunu sadece ben yaşıyor olamam. Ben de yaşıyor olabilirim. Muazzam bir oyuncu değilim bildiğiniz üzere. Ama beni delirtiyor. Öyle böyle değil. Allah razı olsun şu anda bunu buraya çekmişler. Böyle geldim. Çok teşekkür ederim dedim Gaben. Senin göbeğinden öperim, yalarım, yutarım dedim. Çünkü şu aptal şeyi buraya kim koymuşsa, bu fikri kim üretmişse hani harbiden şey yapayım. Kaç tane clutch'ımı yedi bu yer. Çünkü ya bazen takılıyorum, bug oluyor. Ve bu arada hani şunu da söylemeyi unuttum. Subtick'ler sözde düzelmiş deniliyor. Subtick'leri düzelttiklerini söylüyorlar. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır burası tamamen tartışılır. Ama subtick'lerin dışında gene güzel bahsetmek istediğim bir yer var arkadaşlar. AWP Scope'a güzel bir güncelleme geldi. Beklediğiniz BOP güncellemesi değil bu arada. Hani onun da mimini yapayım. Ama AWP Scope'ları görmüş olduğunuz üzere burada normalde patch'ten öncesi koştuğunuz zaman çok sabit durmuyordu. Fakat yeni patch sonrası Çok daha hızlı sabitleşebiliyor fark etmiş olduğunuz üzere. Yani daha doğrusu nasıl diyeyim size? Scope daha az sallanıyor fark etmiş olduğunuz üzere. Ve scope'un daha az sallanması bence çok daha güzel bir özellik olmuş. Yan yana da side to side bir preferences yapmışlar videoda. Görmüş olduğunuz üzere burada da yan yana görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar daha az sallandığını kolaylıkla görebiliyorsunuz. Ve daha az sallanması eminim ki çok daha iyi olmuş. Ben şahsen patch'in yenilenmiş versiyonu bayağı beğendim. Burada da yavaş yürüme versiyonu var. Ve yavaş yürüme versiyonu gene bir önceki patch'te hala da çok fazlayken yenisinde neredeyse yok denebilecek kadar az, ilk adım atma yeri haricinde. Ben bayağı beğendim bu arada. Bence bayağı iyi olmuş sallanmanın azaltılması ki Bob'un devamı da gelir, kolaylıkla bunu söyleyebilirim. Onun dışında dünyanın en önemli güncellemesi arkadaşlar. Inferno'daki kova. İnanamıyorum. Muazzam bir şey. İnsanlar bunu kafa zannediyormuş diye vuruyorlarmış basitçesi. O yüzden bunun yerleri değişti arkadaşlar. Artık kova önde değil arkada. Öyle. Teşekkürler. Teşekkürler Gaben. Biliyorum, biliyorum. Çok önemsiyorsun. Skin piyasasının anasını siktin ama kova... Kova, evet kova, kova. Sorun yok. Onun dışında buradaki en son kısımda tamamını göstereyim. Buradaki problem olmasın diye kolaylıkla burayı kapattılar. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bu güzel oldu. Buna bug'la takılan andavallar vardır kesin benim gibi. O yüzden iyi oldu. Neyse, bugünlük de benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Eğer yaptığım içerikler ve videolar da hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.